Herkese iyi günler. Bugün Roborock Q8 modelinin tekrardan bir tanıtımını yapacağım. Ürün yaklaşık olarak 3 aydır, 4 aydır kullanıyorum ve gayet de memnun bıraktı bizleri. Şimdi en çok memnun kaldığım yerlerden bir tanesi toz haznesi oldu. Toz haznesi çok rahat bir şekilde yerinden çıkıyor ve filtresi çıktığı gibi hemen tozunu boşaltıyoruz. Filtresi de yine aynı şekilde toz toplama vesaire çok iyi bir şekilde yapıyor ve dağıtmıyor. Ve çöp kutusuna hafiften şu şekilde vurduğumuz zaman tüm tozlarını olduğu gibi çöp kutusuna boşaltabiliyor. Daha sonrasında yine yerine takıp devam ediyoruz. Biliyorsunuz bu cihazı daha önce tanıtmıştım. Bu cihazda 5500 Pascal çekim gücüne sahip, oldukça yüksek bir çekim gücü var bu cihazın. Ve aynı zamanda önden kameralı bir şekilde engellerden vesaire veya koltuklardan, koltuk ayaklarından çok iyi bir şekilde kaçabiliyor. Çarpmadan, ses çıkarmadan kaçabiliyor. Şimdi yine en çok memnun kaldığım noktalardan bir tanesi de şunu çıkartalım, toz yapmasın. Fırçalarını yıkamadan, temizlemeden getirdim. İkili fırça, kauçuk fırça kullanıyor. Kırmızı ve kahverengi, siyah fırça kullanıyor. Bunların temizlemesi diğer iki fırçalardan kat ve kat daha iyi. Çok rahat bir şekilde temizliği yapılabiliyor bu fırçaların. Şimdi diğer iki fırçalardan farkını, dediğim gibi en sevdiğim kısımlardan bir tanesi fırça yapısı oldu. Şimdi fırça yapısını diğer iki robot süpürgeler ile karşılaştıralım. Arasındaki farkı siz de çok iyi bir şekilde görmüş olursunuz. Şimdi bu süpürgeler süpürürken döndüğü zaman kılları kendi etrafında topluyor ve yine topladığı zaman şu aralara da kıllar sıkışabiliyor. Özellikle de uzun kıllar ve temizlenmesi oldukça zor. Yani göründüğü gibi yakınlaştır bir Taner telefonu. Tüm tozları vesaire burada topluyor. Topladığı zaman da yine bunları halı üzerine bırakma daha fazla olabiliyor. Ne kadar da temizliğini yaparsak yapalım, evi bir tur döndüğü zaman yine kılları etrafında biriktiriyor. Bu da güzel bir görüntü olmamış oluyor. Aynı zamanda temizlerken de çok zor bir şekilde temizliği yapılabiliyor diğer iki kauçuk fırçalara göre. Yine aynı şekilde sadece Viomi'ye özel değil. Mesela burada da Xiaomi'nin Mi Mop Pro fırçası var. Yine aynı şekilde kılları bu şekilde topluyor etrafında. Bunları çıkartmak, silmek, çöp kutusuna atmak gerçek anlamda zor. Bir de Roborock Q8 Max modelinin fırçalarını göstereyim size. Gördüğünüz gibi etrafında herhangi bir şekilde toplama yapamaz. Çünkü ona müsaade yapacak yer yok. Bu gelen kıllar ise kayarak en son şu dip köşelerine geliyor. Şu şekilde göstereyim. Şuralarda toplanıyor. Şu dip köşelerinde. Bunu temizliğini göstereceğim sizlere. Şimdi dip köşede kaldığı zaman direkt şuralardan çıkıntıları var. Bu çıkıntıları çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi çıktı. Ve direkt kıllar yerinden çıkıyor. Başka bir temizliğine gerek kalmıyor. Yine aynı şekilde bu kısımda hop çıktı. Yerine takması da oldukça basit. Zaten gösteriyor. Kırmızı, kırmızı, siyaha siyah diye takılması da oldukça basit. Şimdi siyah fırçayı göstereyim. Kauçuk fırça yerinden çıktı. Temizliği yapıldı ve yerine takıldı. Bak burada daha çok toplanmış. Daha çok toplanmasına rağmen yerinden çıktı ve tekrardan yerine takıyoruz. Alacak kişilere tavsiye ederim. Kauçuk fırçalı olanlara, yani özellikle Roborock diye değil veya Xiaomi olarak değil, temizliği rahat olmasını istiyorsanız kauçuk fırçalı almanızı tavsiye ederim. Batarya konusuna gelecek olursak da bunun 5200 mAh kapasite değerine sahip pilleri var. Bu da yaklaşık olarak 150-160 metrekarelik evi bile bir seferde rahat bir şekilde süpürüp temizliğini yapabiliyor. Mopunu atabiliyor. Mopunu ben getirmedim şu anda dükkana. Onu zaten mop özelliğini diğer ki önceki videomda sizlere de tanıtmıştım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu bilgiler ustasından bilginiz olsun. Yani bunlar karşılaştırma yaparaktan söylüyorum. Fırça özelliklerini, kapasite, çekim güçlerini. Bu da sizin için daha doğru bilgiye ulaşmanıza sağlar. Şimdiden teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayalım. Herkese iyi günler.
Çöp.